2010 yılında iş, siyaset ve sanat dünyasını buluşturan pek çok etkinlik düzenlendi. Sırada geçtiğimiz yıla damgasını vuran çok özel davetlerin ayrıntıları var.
Bloomberg HT Kulüp Yılbaşı Akşamı özel bölümümüzde 2010 yılı içerisinde düzenlenen iş, siyaset ve sanat dünyasının önemli temsilcilerinin bir araya geldiği çok özel davetleri bir kez daha ekranlarınıza getiriyoruz. Geride bıraktığımız yıl içerisinde düzenlenen en önemli davetlerden biri DenizTemiz Derneği TURMEPA'nın 16. yıl dönümü kutlamasıydı.
Yol uzun, biz bıkmadan usanmadan bu yoldan gideceğiz.
İş dünyasının seçkin isimlerinin katılımıyla gerçekleştirilen DenizTemiz Derneği TURMEPA'nın 16. yıl kutlaması Four Seasons Otel'de gerçekleşti.
Yol uzun, biz bıkmadan usanmadan bu yoldan gideceğiz.
Derneğimize işte destek veren gönüldaşlarımızla birlikte bir sosyal akşamımız.
TURMEPA kurucu ve onursal başkanı Rahmi Koç, Yönetim Kurulu Başkanı Tezcan Yaramancı ve eşi Mihrunur Yaramancı davete birlikte ev sahipliği yaptılar.
TURMEPA'nın kuruluş amacı denizlerdeki kirlenmeye toplumun dikkatini çekmek ve bu konuda toplumsal bir hareketi, bir girişimi sağlamak. Çok uzun senelerden beri sürdürdüğümüz eğitim çalışmalarımıza büyük ağırlık verdik. Onun yanı sıra bu sene güneydeki bizzat örnek proje uygulamalarına ağırlık verdik. Ve en önemli adım olarak da Marmara ve Karadeniz'e artık bundan sonra daha bir yoğunlaşmaya karar verdik. Bu doğrultuda önümüzdeki dönemde Marmara'nın ve Karadeniz'in takipçisi olacağız.
Derneğin kurucu başkanı Rahmi Koç gecede çalışmaları ile ilgili bilgi verdi.
Biz 30 yıllık bir perspektif çizdik. Bunun yarısından bir sene daha geçti. İnşallah 30 yılda kendimize verdiğimiz hedefe ulaşırız ve denizlerimizin temiz tutulması için bütün Türk camiasına, Türk alemine, Türkiye'de yaşayanlara bunun ehemmiyetini Ne kadar mühim olduğunu öğretebiliriz.
TURMEPA Yönetim Kurulu Başkanı Tezcan Yaramancı, denizlerdeki petrol araştırmalarının yol açtığı deniz kirliliğine dikkat çekti.
Petrol araştırmalarının aslında denizi kirletici etkisi doğrudan yok ama zaman zaman işte biliyorsunuz Meksika Körfezi'ndeki olduğu gibi gelen kazalar olursa tabii çok vahim sonuçlara yol açıyor. Bunun gerekli tedbirlerinin alınacağını ümit ediyorum. Kaldı ki biz de bunun takipçisi olacağız.
Gecenin ana sponsoru Vedat Aşçı, TURMEPA Yönetim Kurulu üyesi Eşref Cerrahoğlu, davetin ev sahibi konuklarıydılar. Deniz tutkunlarının büyük ilgi gösterdiği davetin misafirleri arasında Koç Holding Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Koç ve eşi Karolin Koç da vardı. Akbank Yönetim Kurulu Başkanı Suzan Sabancı Dinçer ve eşi Haluk Dinçer, gelenekselleşen yıl dönümü kutlamasına birlikte katıldılar. TÜSİAD Başkanı Ümit Boyner, eşi Cem Boyner, Yılmaz Serap Ulusoy, Turgut Suzan Toplusoy, Şişli Belediye Başkanı Mustafa Sarıgül, İtalya İstanbul Konsolosu Gianluca Alberini ve eşi Elena Alberini, 500 seçkin davetlinin katıldığı gecenin konukları arasındaydılar. Deniz kirliliğini önlemek amacıyla çalışmalar yapan TURMEPA'nın 16. yıl davetine iş dünyası büyük ilgi göstermişti. Selahattin Ayşe Beyazıt, Osman Ayten Boyner, Bülent Vera Bulgurlu, Akın Zafer Kozanoğlu, Varol Nilgün Dereli, Mehmet Rüksan Ürgüplü, Nezih Berrak Barut ve Kaya Aslı Ersu çiftleri katılımlarıyla destek veren iş dünyasının temsilcileriydiler. Bozkurup Yönetim Kurulu Başkanı Engin İslam ve eşi Yönetim Kurulu üyesi Mina İslam, Başaran Şadi Ulusoy çiftleriyle Doğuş Grubu CEO'su Erman Yerdelen gecenin önemli konukları arasındaydılar. İş, siyaset ve cemiyet hayatının önde gelen temsilcilerinin katıldığı bu özel geceden elde edilen gelir, öncelikle Karadeniz ve Marmara Denizi'nde deniz kirliliği konusunda eğitim ve bilgilendirme çalışmalarında harcanacak. 2010 yılının iş dünyasında en çok